Çizgi. Herkesin bir tavrı var yaşamda. Kendi doğru çizgisinde akıp gider yaşamı. Gülmek bir çizgi, ağlamak eğri çizgi. Sevda yükselen, nefret alçalan çizgi. Nazlı nazlı yürümek ne güzel çizgi. Kavuşmak sevgiliye kesişen çizgi. Okumak, incelmek hassas bir çizgi. Vurdum duymaz olmak o da bir çizgi. Bir çizgiler devletidir yaşamak, ölüm hepsinin üstüne bir çizgi.
Arkadaşlar merhaba. Efendim, Karavanda Misafir programına hoş geldiniz. Aslında Karavanda Misafir ilginç bir program olacak. Her zaman bilinmeyen coğrafyaları gezip size oraları tanıttık, oradan kareler paylaştık. Ama bu defa insan coğrafyasında dolaşmak istiyoruz ve buna dair bir program yapalım dedik. Muhteşem bir konukla ilk programımızı başlatıyoruz. Bu programdaki ilk konuğumuz gerçekten herkesin tanımayı çok istediği ama nasıl ulaşacağız, nasıl edeceğiz, nerelerde konuk oldu ya da olacak diye takip ettiği ama ulaşması hani mütevaziliğinden dolayı çok zor bir konuk. Çok kıymetli bir büyüğümüz, çok değerli bir şair, yazar, sosyolog, felsefeci. Hocam ben uzun uzun anlatırım aslında ama.
Filozof meydanda dedi. Evet.
<laughs> Evet, hoş geldiniz programımıza hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok mutlu oldum konuk ettiğiniz için.
Evet, tanıyanlar, merak edenler tanıyorlar. Hani ben mütevaziliğinden dolayı dedim, gerçekten de öyle.
Yani ne kadar tanıyorlar onu yani.
Evet, dolu insanların öyle kaygıları olmuyor. Zaten anlatmaya başladığımız zaman bunu anlayacaksınız. Hocam, tanıyalım bakalım sizleri biraz.
Evet. Tanıyalım. Ben Fethiye'ye 94 yılında geldim. Sarıkamış doğumluyum kendim. Kars Sarıkamış doğumluyum. Mersin'de iş hayatına başladım. Adana'da bankada çalışırken ilk tayin yerim Fethiye oldu benim. Müdür, yani müdür olarak. Burada geldim 94 yılında 2001 yılına kadar çalışma müdürlüğü yaptım. Sonra Kuşadası'na tayin oldum. 3-4 yılda orada çalıştım. Sonra emekli olduktan sonra da Ölüdeniz Belediyesi'nde Ümit Hanım'la beraber, Keramettin Yılmazlar'la beraber 10 yıl Ölüdeniz'de sanata hizmet ettik abicim. Bugün de Ölüdeniz mahalle oldu. Artık Fethiye'nin bir mahallesi ama biz devam ediyoruz. Bizi mahalle yapamadılar.
Evet, şiirler, yazarlık, ürettiğiniz büyük projeler, yurt dışı international çalışmalar.
Evet, evet, evet,
Onun dışında Ölüdeniz Belediyesi dediniz, orada yaptığınız İngiliz halka, orada yaşayan yerleşmiş İngiliz halka koro oluşturup türküler söyletmeler, Babadağ'dan paraşütle <laughs> sürekli insanlar atlıyor ama Torosların simgelerinden bir tanesi keçiyi atlatıp Ölüdeniz'i dünyaya duyurmak.
evet, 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 evet,
Yani bunlar projeler, projeler daha niceleri. Yavaş yavaş bir tarafından başlayalım bakalım.
evet. Başlayalım bir taraftan. Evet, şiir ve edebiyatta ben hani banka müdürlüğü yaptık ama 20 yıl ben bankacı olmak için okumadım. Ben üniversitede sosyoloji, felsefe okudum. Hatta ben liseyi Birinci bitirdim Sarıkamış Lisesi'nde. Gazetecilik kazanmıştım. Gittim kaydoldum İstanbul Gazetecilik'te. Üçüncü tercihimdi, çok severdim gazeteci olmayı. Ama sosyoloji hocam derdi ki yazar olmak istiyorsan dedi sosyoloji felsefe oku. Yani dedi halk çocuğu olduğu için fakirsin dedi. Şimdi gidersin muhabir olarak sürekli seni koştururlar. Bir şey olamazsın ama git en azından şey ol dedi. Yani bir yazar olmak istiyorsan. Hacettepe'ye imtihan sağlıyorlardı birinci bitirenleri. Ve ben de birinci bittiğim için gittim. Kayıt yaptığım yere İstanbul'a devam etmeye de Ankara'da Hacettepe Üniversitesi'ne sosyoloji bölümüne girdim. Yani bankacı olacağımı bilseydim işletme, ekonomi bölümleri falan var. İstediğim bölüme girebiliyordum. Ama hiç aklımda bankacılık, banka hesap kitabı bir şey yoktu. Okulu bitirdiğim zaman 12 Eylül oldu ihtilal. 2 ay okuyan öğretmen yaptılar. Biz 5 yıl okuduk. İngilizce okuduk bir de. Bir de bizi öğretmen o yıl almadılar. Benim de bir yıl kalacak maddi yönden imkanım yok. Genel müdürün kızı bizim sınıftaydı. Babasına söyledi. Beni Halk Bankası'na aldı. Kızını da başka bankaya falan. Öyle devam ettik. Kısmet yani ekonomik yönden. Ama hiç kopmadım felsefeden, düşünmekten, edebiyattan. Ben yazar olmam derken kendimi şiirin içinde buldum. Ben buradayım, sen orada. Burada olduğum için ben buralı oluyorum. Sen orada olduğun halde hiç orada olmuyorsun. Buraya geçtim, bir kitabıma geldim. Taramak Gökyüzüne. Kitabım var. Sonra burada bizim olan ne var ki çıkarttık. Bu arada Kuşadası'na tayin oldum. Orada Aklımda Sen kitabını çıkardım. Kuşadası'nda emekli olduk. Yani banka biz emekli olmadan 3 sene önce kapandı. Daha sonra ben geldim işte 10 yıl burada kültür müdürlüğü yaptım. Ölüdeniz Belediyesi'nde. Ve çok mutlu olduğum bir çalışma hayatı oldu. Orada iki projemi ödül aldı benim. Birisi keçi atlatma ödülüydü. Yani ben bir yazı yazmıştım Fethiye Gazetesi'nde. Günah keçisi atalım diye. Yani Ümit Hanım birilerini günah keçisi yaparlar ya böyle. Yani Ümit Hanım'ı yapalım atalım falan diye. Oradan hareketle geliştirdiler onu. Biz buradan bir günah keçisi atalım. Çünkü Ölüdeniz'in reklamını yapmak için ajansları çağırıyorlar. Ajanslar 5 milyar istiyor, 10 milyar istiyor, 20 istiyor bilmem ne. Yani belediyenin bütçesi yok reklam vermek için ajanslara. Biz öyle bir proje yaptık ki yalvarmaya başladılar gelip çekmek için artık. Çünkü biz orada Ölüdeniz'den keçi atlattık. Hediyeyle küpeli diye. Keçilerin adları da var. Dernekler karşı çıktılar. Hayvan dernekleri. Dediler ki atamazsınız. Hayvan haklarına aykırıdır. İşte efendim yok hayvanlar yukarıda heyecanla ölürler. Biz de bunların hepsini şey yaptık tabii. İncelettik. Şeyle görüştük. Veterinerlerle dediler ki keçi yüksek dağ hayvanıdır. Yukarıda bir şey olmaz. Merak etmeyin dediler. Yani yüksekten uçar. Başkanları, dernek üyeleri, buradaki İngilizler de yanlarına alarak belediyeye geldiler. Biz karşıyız. Hayvanın rızasını aldınız mı almadınız mı falan dediler. Mahkeme verdiler hocam. Mahkeme verdiler Muğla Başsavcılığında. Biz peki dedik ki gelecek yıl rızasını alalım. Çünkü biz bunu yapmaya kararlıyız. Ertesi yıl rızasını almak için hayvanları Bu dağlarda çobanlar var. Keçi çobanları. Hani keçi zortlatması mı ne derler? O keçi çoban Ramazan Kıvrak bir yarışma yapmıştı. En güzel keçi zortlatması yapar. Şimdi adam keçi çobanı vur vur tus diyor. Keçi de ona cevap veriyor aynı şekilde. Yani sanki konu didişiyorlar birbirleriyle keçiyle. Biz o adamlardan birini bulduk. Dedik ki biz böyle projemiz var. Keçiye bir sorun sormamız lazım. Rızalığı var mı diye. Dedi ki tamam gelelim dedi. Geldi. Basını çağırdı bütün ajansları. Dedi ki bugün yeniden rıza alacağız. Rızasını alttan sonra atlatacağız artık. Ama önce dedi ki imzası var mı hani baş tırnağını alıp da ıstampaya basalım mı keçinin falan. Gerek yok dedi. Ben dedi kendilerine sorarım dedi. Adam keçiyle konuştu. Bur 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 bur. Keçi dedi zırt pırt pırt falan. Dedik ki ne dedi beyefendi? Ben sordum ki dedi Ölüdeniz'den yukarıdan seni atlatmak istiyorlar. Atlar mısın? Keçi de demiş ki ne demek atlar mısın, bu her keçiye nasip olmaz diye. Demiş.
Wow.
Tamam bunu basın önünde diyorum ha. Ajanslarla beraber. Biz hemen tabii onun teşekkür ettik. Ve atlattık tabii. Ve basın gene yazdı. Keçinin rızasını aldılar. Keçi evet dedi falan filan böyle. Bir reklam da orada yaptı böyle bir şekilde. Keramettin Bey dedi ki atıyoruz korkma dedi. Ümit Hanım heyecandan gitti yattı. Yani bir şey olursa ne olur, ölür ölürlerse hani belediye için büyük risk. Dua ediyoruz ki keçiler inerken bir şey olmasın diye. Neyse indirdik attı. Paraşütle beraber indiler abici. İndiler. Hemen keçi gitti içeride bilmem ne falan böyle. Mutlu oldular şimdi. Herkes geldi, basın geldi falan filan. Basın geldikten sonra ertesi gün haberlerde keçileri kaçırdılar. Başımıza keçi yağdı. Keçileri uçurdular bilmem ne falan filan.
Klasik basın.
Bütün dünya televizyonlarının ana haberlerinde dünyada ilk defa bir keçi atlatılıyor. 19 ülkenin CDC haber bültenleri, bizimkiler böyle. Ondan sonra artık basın Ölüdeniz'de para almayı bırakın. Yaptığımız her hareketin önceden programını istiyordu. Nerede, ne gün var, ne var? Biz gelelim çekelim diye. Ve böylece biz Ölüdeniz'i artık bedava insanlara tanıtma bir fırsatı bulmuş olduk.
Dünyaya tanıtan en özel insanlardan bir tanesi Coşkun hocamız değerli dostlar.
Dünya, evet. Yani, evet.
Hani bu keçinin dışında yine bir ilk, herhalde başka kimse de denemedi bunu. Orada yaşayan yerleşmiş İngiliz halka türkü korosu oluşturup Türk halk kültürünü aşılayıp öğretip türküler okuttunuz değil mi?
Evet. Evet, orada sanat evinin yöneticiliğini yaparken İngilizler Türkçe öğrenmek için şeye geliyorlardı kursa. Gelip Türkçe öğreniyorlardı. Bunlardan Biz düşünürken ben bir buranın atasözlerini, yani Fethiye'nin, Türkiye'nin deyimlerini, mecazdan da öyle diyordum. Yani halkla daha iç içe. Mesela burada yaşarken merhaba boyun diyordum. Mesela İngiliz boyun demesi mesela. Daha bir endeki falan filan. Çok hoşuna gidiyor insan. Köylülerle beraber daha bir işte gözün aydın. Birisi doğduğu zaman gözün aydın. İşte Allah bağışlasın falan. Öldüğü zaman başı sağ olsun. Bunlar diyordu ki İngilizler, İngiltere'de böyle şey yok. Yani I am sorry ya da I am happy. Yani biri doğduğu zaman mutluyum, öbürü öldü. Bu kadar detay sizde var. Doğdu, doğan çocuğun Allah analı babalı büyüsün, Allah nazırdasın. Bir sürü şeyler. Çok mutlu oluyorlardı. Bu arada konuşurken bunlar falan biz de dedik ki biz türkü şey yapalım. Ve ilk söylediğimiz, öğrettiğim türkü de benim bizim oranın Sarıkamış, Kars, Bayburt taraflarının Deli Kız Sinin geliyor. Siniden neler geliyor.
Hı hı.
Ona dedim ki orada söyledik falan. Sümer Ezgü'den aradılar bizi. Anadolu'dan geldik diye program. Bucak'a gittik.
Hı hı.
Orada ilk kez Türkiye'ye tanıttılar bize. Deli Kız Sinin geliyor. Ama ne güzel bir bütün okuldan arkadaşlarım aradı beni. Yani 50 yıl önce izlemişler falan. Ondan sonra TRT keşfetti. Adını da TRT koydu Ölüdenizli Yarenler. 60-70 yaşındaki insanlardan oluşan, Ölüdeniz'de yaşayan insanlar, yani yerleşik halen daha da orada yaşayanlar var. Türkçe öğrenmek için geldiler ve bizim kültürümüzü öğrendiler ve 30'a yakın türkü öğrettim. Yani Tridina Bandımı'ndan, işte Fethiye'nin türkülerinden, Kaydırı Kupak, Eminem. Ondan, o zamanlar Kolbastı meşhurdu. Kolbastı falan. Babadağ'da oynadılar. Babadağ zirvesinde. Ve buradan İngilizler sayesinde de Amerikan BBC televizyonu bile bizimle röportaj yaptı.
Manda yuva yapmış o dağına, aman aman.
Ölüdeniz Belediyesi Sanat Evi etkinlikleri kapsamında bugün Ilgaz'dayız. 4 yıldan beri İngiliz dostlarımızla beraber sürdürmüş olduğumuz halk dansları gösterilerimizi bu sefer türkülerimizle süsleyerek Anadolu'nun çeşitli yerlerini gezmekteyiz. Ilgaz'da, Ilgaz Kayak Merkezi'nde Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın ve Tridana Bandım türküleriyle buradan Kastamonlulara seslendik ve bütün Türkiye'ye seslendik. Böylece İngiliz dostlarımızla birlikte gittiğimiz turizm merkezlerinde hem Türkiye'nin turizmine ilgi çekiyoruz hem de o bölgenin turizmine katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Ilgaz, Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Baharla yeryüzünde güzellerin bağısın.
Yani Ölüdeniz'i şey yaptık ve bir gittiğimiz her yerde Ölüdeniz Belediyesi her yerde ve böylece festivallerde bizi çağırıyorlardı artık. Beyaz Şov'a çıktık, Sedat Sayan'a çıktık, Uğur Dündar'a çıktık. Belki insanlar hatırlıyordur. Bize bir de Türk Halk Oyunları Genel Merkezi elbiselerimizi görmüşler. Yazıktır demişler, bize bir elbise gönderdiler. Hepsine birer tane. Yani biz burada ucuz şeyde kumaştan bulduk, gittik yaptırdık. Onlar bize Halk Oyunları kıyafeti gönderdi. Türk Halk Oyunları Federasyonu. Halen daha bazen derler ki biz yok mu öyle bir şey falan. Yok tabii, mahalle oldu orası. İyi bir sponsor gerekiyor.
Hı hı.
Güzel şeyler yaptık yani.
Çok. Yapmaya da devam ediyor değerli dostlar.
Evet.
Fethiye Edebiyat Grubu'nu kurdu Coşkun Hocam ve orada da yine yürekleri dokunmaya devam ediyor. International çalışmalar yapıyor demiştik. İşte burada kitaplarımız da var. Hocam siz gösterirseniz böyle.
Evet. Biri Özbekistan, biri Azerbaycan.
Kesinlikle iki tane kitap çıktı efendim. Edebiyat grubunun şair yazarlarını bu iki kitapta topladı. Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan ve Azerbaycan'da o ülkelerin diline çevirttirerek bu kitapları orada yayınladı.
Evet.
Düşünün, bizim şiirlerimiz artık o ülkelerde de Coşkun Hocam'ın sayesinde yayınlanıyor. Hocam biraz da bundan söz edelim.
Evet. Şimdi önce Azerbaycan'dan tabii başladık.
Azərbaycanda olan yazarlarımızı Türkiyədə tanıdaq, Türkiyədə olan yazarlarımızdan da Azərbaycanda tanıdaq, bir könül körpüsü quraq. Çünki sərhədləri ancaq sözlər aşmalıdır. İlk öncə ki, könüllər birləşməlidir ki, biz bir-birimizi tanıyaq, gediş-gəlişlər artsın. Və belə bir ideyamız da oldu ki, Türkiyədən şairlərdən şeir örnəkləri olaraq kitab hazırlayaq. Xoş gəliblər və siz də xoş gəlmisiniz. Sözü ilk öncə bizim dəyərli qardaşımız Coşqun Qarabuluta verirəm. Buyursun Coşqun.
Değerli konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2 sene önce gelmiş olduğum Azerbaycan'a eşimle beraber bu sefer 15-16 değişik türde öyküler, şiirler yazan bilim adamı, bilim insanı arkadaşlarımla beraber geldim. Azerbaycan'da bu şiirlerimizi yayınlattırdık ve arkadaşlarımız Azerbaycan halkının okurlarıyla orada buluşmuş oldu. Siz de geldiniz. Daha sonra düşündük ki işte şiirlerimizi diğer Türk dünyası ülkelerine, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan çevirtirelim ve bunları ortak bir kitap yapalım. Ve nihayet Özbekistan kitabını yayınladık. Kazakistan şiirlerimiz de geldi çevirileri. Kırgızistan'ı bekliyoruz. Bu ay gelecek. Kırgızistan'da geldiği zaman onlar da ayrı kitaplar yapıp böylece 4 dilde en azından Türk dünyası ülkelerine gidiyoruz.
Orada şiirlerimizi okurlarla imzalıyoruz, buluşuyoruz, sohbet ediyoruz. Oradaki gazete ve dergilerde, televizyonlarda çıkıyoruz. Yani bizim için dünyaya açılmanın bir kapısı bu.
Muhteşem. Edebiyat grubunda birçok şair, yazarı bir araya getirdiniz, topladınız. Günümüzdeki insanların bir araya gelmesi, söyleşmesi, fikirleri tartışması ki çok zor. Artık o kadar çok ayrıştı ki ülke insanı.
Evet.
İşte hocamın öyle birleştirici de bir yanı var. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, nedem nedem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar ışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, nedem nedem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yarami, nasıl edim ben? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yarami, perişanım ben. Yüce dağ başından aşırdın beni, nedem nedem sen beni. Ey olmaz dertlere düşürdün beni, dağlar ışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Madem soysuz bende gönlün yok idi, nedem nedem yok idi. Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar harami, açma yarami, nasıl edim ben?
Niye doğru yoldan şaşırdın beni? Dağlar harami, açma yarami, perişanım ben. Coşkun hocamın istek türküsünü de yerine getirdik.
Şiir anlayışım az sözle çok şey anlatma. Yani öyle uzun uzun şeyler yaptığını keçi boynuzu gibi yersin yersin bir parça tadı kaldı. Az söyle, mümkün olduğu kadar kelimeyi anlamlara doldurarak az sözle insanları şey yapmadan, hani sıkmadan, yani ona az bir söz söyleyip gerisini kendisinin düşünmesine bırakacak şekilde. Tabi biraz daha mizah var bizde. Biraz mizah, kimisi mizahta kalıp düşünme aşamasına geçemiyor. Ama bizimki mizahı yani ayağa alışsın gibi, yani düşünmeye bir yol olur diye. Karakterim de öyle olunca benim kısa konuşmayı da severim. Öyle uzun uzun bir şeyi süsleme, püsleme, allama, pullama yapamam. Ben bir şeyi direktmen hemen söylerim, rahatlarım böyle bir. Yani olumlu anlamda. Yani patavatsız olarak değil de böyle fazla da pat diye söyler rahatlar da. Onu en güzel şekilde sunar söylerim. Şiirlerim de benim kendi yaşamıma benziyor. Kısa özlü şiirlerle anlatmaya çalışıyorum abicim.
Koşması, hicivi, güzellemesi, taşlaması, her şeyi ama her şeyi içinde tam bir halk kitabı, halk şiiri falan demiyorum. Halk kitabının anlatabileceği düzeyde dizi bulursunuz dört dizede. Onlara birkaç örnek alalım hocam sizden.
Benim şiirlerimi daha çok şiirden anlamayanlar seviyorlar. <laughs> Şimdi Elazığ'a gitmiştik. Arkadaşım biri gelmişti. Nazire Hanım'la da ilk tanıştığımız yılda. 2012 yılı. Benim bir kitabımı Bedriye Sönmez diye bir hanım var. İstanbul'da almış. İlk kitabımı orada imzaladım ona. Pırı pırtıydı adı. Hocam diyor bak kitabını burada geldim imza attırıyorum diye. O getirmiş diye okudular öbürleri de. Bir arkadaşım bir geldi Elazığ'dan gelmişti. Dedi ki hocam dedi ben dedi abimin şiirleri abimi getirdim ben buraya dedi. Abi şairmiş onu arabayla getirmiş. Ben abimin şiirleri başlamadan hiçbir şiiri sevmem yani, tamam mı? Ama dedi senin kitabı 3 defa okudum dedi. Ben dedi şiirden anlamam dedi. Şimdi oradan hemen yayın evi sahibini aradım Ceyda Hanım. Hocam dedim ben şiirleri anlamayanlar daha çok seviyor. İyi mi kötü mü benim için? İyi devam et dedi. Benim görevim halkın içine var olanı ortaya çıkartmak. Yani halkın kendi bilincine, bilinç düzeyine çıkartmak. Olay bu. Onlardan o şiirlerden alalım örneklerden bir tanesi Önder.
Alalım mı örneklerden? Hadi örnek alalım.
Sen önden git, merak etme arkandayız dediler. Az gittim, uz gittim. Dere tepe düz gittim. Döndüm baktım ki arkama hiç kimse yok. Açtım ağzımı, yumdum gözümü. Bu sefer dümdüz gittim.
Yorum sizlerin değerli dostlar. Düşündüğünüz her şeyi lütfen yorum bölümüne yazın. Bu şiirlere doyamıyorsunuz. Biz şiir etkinliklerine gittiğimiz zaman Coşkun Hocam sahneye çıkıyor. Şiiri okumaya başlıyor. Bitiyor hemen.
Evet, bitiyor.
Ondan sonra doyamıyoruz. Bir daha, bir daha, bir daha. Belki 50 kez bir daha diyoruz Coşkun Hocam'dan. 50 şiiri alıyoruz böylece.
Evet.
Hocam bir tane daha alalım, ne dersiniz?
Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan bilmem. Bildiğim tek şey, dünya yansa bu memlekette yumurta kapıya gelmeden kimsenin kıkı çıkmaz. Bir de bal tutan parmağını yanıyor bu memlekette, balı yapan avucunu yanıyor.
Muhteşem.
Bu da Kapital'e, Marx'a hediye olsun.
Ne diyelim yani, muhteşem değil mi değerli dostlar?
<laughs>
Yani iki satır. Bitti.
Söz terzisiyim. Sözcüklerden elbiseler dikerim. İşçiliğim incedir. Giydiririm inceden. Ben buradayım, sen orada. Burada olduğum için ben buralı oluyorum. Sen orada olduğun halde hiç orada olmuyorsun. Bütün kokuları senden öğrendim. Her kokuyu koklattın da bana. Nedense hiç zırnık koklatmadım bugüne kadar. İkisinin de ölmesine gönlüm razı gelmez elbette. Ama illa ölümlerden ölüm beğen derlerse, horoz ölüp gözü çöplükte kalacağına atın ölümü arpadan olsun derim. Hazır deniz kenarına gelmişken 90 yılında yazdığım, yani bundan 32 yıl önce yazdığım bir aşk şiiri denizle ilgili. Hep seninle. Dün denizi seyrettim seninle, sen görmedin. Deniz bu kadar mavi, dalgalar bu kadar okşayıcı olmamıştı hiç. Sen bilmedin. Bugün yine gittim oraya. Seyrettim denizi doyunca. Gördüğüm hep sendin oysa. Dalgalar seni getiriyordu ard arda. Deniz bilmedi. Hiç bu kadar yakın olmamıştın bana ve hiç bu kadar uzun uzadıya seyretmemiştim denizi. Sevdim seni. Göğsüne yaslandım, ufuklara daldım. Deniz görmedi. Aldatıp böylece dalgaları, aldatıp denizi, aldatmamış oldum. Seni sevdim seni.
İyi ki varsınız hocam.
Teşekkür, sağ ol.
Sizi tanımak büyük onur bizim için.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Çok seviyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet değerli dostlar, bu akşamlık bu kadar. Selam olsun hepinize. Efendim Karavan Firarda, Karavanda Misafir programının ilkinde işte çok büyük bir dehayı ağırladı. Haftaya çarşamba akşamı yine başka bir sanat dostumuzla birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.